25 yıldır konut sektöründe üretim ve satış pozisyonundayız. Şu an bizim üreticilerin yaşadığı arsa temini ve konut sayısı sorununu biz de yaşıyoruz. Bu sorunun giderilmesiyle ilgili araştırmalarımızda 29 ve 30 Haziran'da Toplu Konut İdaresi'nin Türkiye genelinde 10.000 konutluk bir satış arsası ihalesi açacağını öğrendik. Biz de ekibimiz olarak bu araştırma sonucu içerisinde burada bu projelerde yer almak istiyoruz. Çünkü bu konut sayısı azlığı fiyatları çok engelliyor ve fiyatları dengesizleştiriyor. Bunun piyasaya daha akıcı hale gelmesi için hem bireysel alıcılar hem de biz toplu üreticiler için bunun büyük bir fırsat doğuracağını düşünüyorum.
TOKİ'nin projelerine denk geldik. Yani anladık ki gerçekten bizim inşa etmek istediğimiz evin arsa tipleri tam orada. O yüzden zaten çok araştırdık eşimle ve karar verdik. İnşallah olacak bakalım.
Buraların hepsini alacağız. Hepsini alacağız.